T R T'nin geçtiğimiz sezona damgasını vuran, hikayesiyle insanlara sıcacık bir aile-toplum ilişkisi sunan dizisi Gönül Dağı'nda yeni sezon öncesi iki önemli gelişme yaşanıyor. Geçtiğimiz sezonda Utku Ateş'in vedasıyla üzüntü yaşayan seyirci yeni sezon başlamadan bir ismin vedasıyla daha karşılaşacak. Diziye sezon sonuna doğru dahil olan, adını ilk kez Kırmızı Oda dizisindeki Süreyya karakteriyle duyuran Cemre Melis Çınar projeye veda edecek. Sezon çekimleri öncesi başrol Berk Atan diziyle ilgili şu açıklamayı yapmıştı.
Dizi devam ediyor. Güzel bir sezon geçirdik, çok yorulduk. Çok da güzel bir sezon geçirdik. Allah'a şükür izlendik de sevildik de. Sezon finali yaptık. Şimdi Ağustos'un ikinci haftası büyük ihtimal sete çıkacağız.
Çekimleri başlayan ve Eylül ayında ekrana dönmesi beklenen Gönül Dağı ile ilgili önemli bir iddia da ortaya atıldı. Utku Ateş sezon sonunda geri dönebilme ihtimalini de elde tutarak projeye veda etmişti. Yaz sezonunda girdiği Cam Tavanlar dizisinin reytinglerde hüsrana uğrayıp final yapmasının ardından Ateş için Gönül Dağı'na geri dönecek iddiaları da yükselmeye başladı. Fakat konuyla ilgili taraflardan herhangi bir açıklama gelmedi. Bu, şimdilik dizi için seyirciyi en çok heyecanlandıran ihtimaller arasında yer alıyor. Seyircileri bu sezon tıpkı geçtiğimiz sezonda olduğu gibi yine aynı heyecanlar ve serüvenler bekliyor olacak. Dizide hikayeler tıpkı geçtiğimiz sezonda da olduğu gibi yazar Mustafa Çiftçi'nin gün yüzüne çıkmamış hikayelerinden esinlenilerek yazılacak. Yeni sezonda da hikayelerde işlenecek konularda güncelin takip edilmesi bekleniyor. Birinci sezonda bazı kurgusal karakterler ve olaylarının günümüzde yer alan olay ve kişilerle örtüştüğüne birkaç kez şahit olmuştuk. Şimdi isterseniz gelin bu durumla ilgili net yorumu akşama özel açıklamalarda bulunan Gönül Dağı'nın Selamisi Eser Eyüboğlu'ndan dinleyelim.
Dizimiz günümüze geçtiği ve günceli takip ettiği için toplumumuz o anda hangi değerlerini yaşıyorsa biz de o değerlerle evlerine konuk oluyoruz. Aynı dili konuştuğumuz için de aramızdaki köprünün temeli gün geçtikçe daha da sağlamlaşıyor.
Dizide kullanılan müzikler de tıpkı hikayeler gibi özel olarak seçiliyor ve aynı hassasiyetle ikinci sezonda da gösterilmesi bekleniyor. Bu konuyla ilgili olarak da Eser Eyüboğlu şunları söylüyor.
Görüntü oldukça önemlidir ama görüntüye eşlik eden müziklerin önemi de yadsınamaz. Dizimizde çalan türküler de yıllar evvel çok değerli sanatçıların gönüllerinden çağlayan türkülerdir. Sözleri mantıklı, duyguları anlamlıdır. İnsanın kulağına gürültü değil, ruhuna gıdadır. Günümüzde bir takım gençlerin müzik dediği, bazıları içinde küfür dahi barındıran gürültüler var. Gönül Dağı müziklerinin sevilmesi bu karmaşa ve gürültü kirliliğinden insanları uzaklaştırması olabilir.
Dizikotek'ten bu haftalık bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.